Köklü bir gelenekten geliyoruz. Jandarma Teşkilatımız 186 yıllık bir çınar. Bu çınarın personel ihtiyacını karşılamak üzere ilk subay okulu ise 1904'te Selanik'te kuruldu. O günden bugüne bu ocak disipliniyle, vatan sevgisiyle, ilimle yoğrulmuş bir asker kolluk kültürünü nesiller boyu taşıdı. 2016'da yapılan yapısal dönüşümle Jandarma ve Sahil Güvenlik Akademisi kuruldu. Böylece eğitim, öğretim, bilim ve uygulama tek bir yüksek öğretim çatısı altında bütünleşti. Bu adım hem kurumsal kaliteyi hem de çağın gereklerine uygun personel yetiştirme kapasitesini artırdı. Akademimizin misyonu insani ve milli manevi değerler çerçevesinde lider yetkinliklerine sahip subay ve astsubaylar yetiştirmektir. Vizyonu güvenlik alanında öncü rol üstlenen, bilgi üreten, sürekli yenilenmeyi benimseyen, ulusal ve uluslararası alanda tercih edilen bir yükseköğretim kurumu olmaktır. Temel değerleri ise liyakat, disiplin ve vazife bilincidir. Bu değerler burada atılan her adımın, sınıfta öğrenilen her bilginin, sahada verilen her kararın mihenk taşıdır. Değerli arkadaşlar, akademimizde 2025-2026 döneminde subay ve astsubay adaylarımızdan oluşan 7355 öğrencimiz farklı kampüslerde eğitim görüyor. 2016'dan bugüne mezun sayımız da şükürler olsun 40.163'e ulaşmış durumda. Rütbeli ve sivil akademisyenlerden oluşan 277 hocamızla hem teoriyi hem de tecrübeyi aynı kürsüde buluşturuyoruz. Bu kapasite Türkiye'nin huzuru için çalışan, büyüyen bir vizyonun somut göstergeleridir. Aynı zamanda akademimiz gönül coğrafyamızdan gelen kardeşlerimizi de eğitmektedir. 1991'den bu yana 49 ülkeden 1000'i aşkın uluslararası öğrenciye eğitim verildi. Bugün 12 farklı ülkeden 161 uluslararası öğrencimiz de aramızda bulunuyor. Bu çeşitlilik Türkiye'nin güvenlik diplomasisini, ortak tehditlere karşı müşterek hareket kabiliyetini güçlendiriyor. Değerli arkadaşlar, jandarmamız Karavatan'ın sarsılmaz nöbetçisidir. Huzurdur, güvendir, kanun ordusudur. Mavi vatan dediğimiz olgu, uluslararası hukuktan doğan haklarımızın korunması, deniz yetki alanlarımızın savunulması ve denizde kamu düzeninin tesisi demektir. Sahil Güvenlik Komutanlığımızın her an gerektiğinde dalgalı denizlerde, gerektiğinde fırtınalı havalarda sürdürdüğü mücadele işte bunun içindir. Buradan altını kalın çizgilerle çiziyorum. İçişleri ailemiz 675 bin ferdiyle Karavatan'da, Mavi Vatan'da, Siber Vatan'da Türkiye'nin huzuru ve milletimizin güvenliği için yılın 365 günü 7/24 sahadadır. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde teröre, organize suçlara, uyuşturucuya, siber tehditlere, göçmen kaçakçılığı organizatörlerine ve tüm suç odaklarına karşı mücadelemizi kanunların verdiği yetki, hukukun terazisi ve milletimizin duasıyla sürdürüyoruz. Bu mücadeleyi 3 sac ayağı üzerine bina ettik. 1. Önleyicilik. Suç işlenmeden önce riskleri bertaraf etmek. 2. Caydırıcılık. Suça meyli olanlara bu yolun sonu karanlık demek. Ve 3. Etkin yakalama. Suçun izini sürmek, suçluyu kıskıvrak yakalamak, götürüp adalete teslim etmek.
Çağımızda sadece suçla değil, insan ruhunu zehirleyen küresel bir atmosferle de maalesef karşı karşıyayız. Bugün dünya ekranlardan, sosyal medyadan, haber bültenlerinden yayılan karanlık bir algıyla kuşatılıyor. Uzmanlar buna ne diyor biliyor musunuz? Uzmanlar buna acımasız dünya sendromu diyor. Yani bir nevi modern zamanların görünmeyen virüsü. Algıların gerçekliğin önüne geçtiği, ekrana bakan gözlerin hakikati değil, felaketi izlediği maalesef bir çağda yaşıyoruz. Bu bir kötülük illüzyonudur. Herkesin kötü, her yerin güvensiz olduğu düşüncesini büyüten talihsiz bir yaklaşımdır. Savaş, terör, felaket, her gün bombardımana tutulduğumuz bu karanlık içerikler özellikle genç beyinlerde endişe, korku bunları büyütüyor. Bu da toplumsal bağları maalesef zedeliyor. Bireyleri içe kapatıyor, güvensizlik üretiyor ve sonuç olarak devlete olan güveni sarsıyor. İşte acımasız dünya sendromu tam da budur. Bu sendrom, dünya zaten kötü, kimseye güven olmaz düşüncesini normalleştiriyor. Biz bu zihinsel işgale karşı da mücadele etmek zorundayız. İşte bu yüzden bakanlık olarak bizim mottomuz Türkiye'nin huzuru. Güvenlik güçlerimiz, yani sizler, kötülüğü sıradanlaştıran, iyiliği istisna haline getiren bu algıyı, işte bu algıyı da yıkmak için varsınız. Kıymetli subay ve astsubay adayı kardeşlerim, üzerinizde taşıdığınız üniforma, ahlakın, hukukun, disiplinin ve cesaretin elbisesidir. Bu kavramlar bugün de yarın da sizin kalkanınız olacaktır. Biz İçişleri Bakanlığı olarak polis teşkilatımızla, jandarmamızla, sahil güvenlik teşkilatımızla her konuda hakkı, hukuku ve liyakati korumak için azami gayret gösteriyoruz.
Adil, şeffaf, denetlenebilir, öngörülebilir bir insan kaynakları düzeni her kurum kültürünün hem de devlet işleyişinin sigortasıdır. Atama ve tayin sistemlerinden özlük haklarına kadar her başlıkta her bir mensubumuzun hakkını ve hukukunu korumak adına düzenli iyileştirmeler yaptık, yapmaya da devam ediyoruz. Veri temelli, performans odaklı, adil bir çerçeveyi güçlendiriyoruz. Ve sizler Türkiye yüzyılının güvenlik vizyonunu inşallah omuzlayacaksınız. Ve unutmayın, sizin varlığınız Türkiye'nin huzurunu, Türkiye'nin huzuru ise Türkiye yüzyılının anahtarı demektir. Bu anahtarı çevirecek olan disiplininiz, gayretiniz, doğruluğunuz, merhametiniz ve cesaretinizdir. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde büyük ve güçlü Türkiye idealine giden yol, kara vatanımızın huzurundan, mavi vatanımızın güvenliğinden, siber vatanımızın korunmasından ve kardeşliğimizi büyütmekten geçer. Bu hedefe giden yolun taşlarını işte burada sizlerle birlikte örüyoruz. Örmeye de Allah'ın izniyle devam edeceğiz.